Gittiğimiz ortamlarda ne kadar uyarıcı olmaya çalışıyorsam da artık dertleşmek, konuşmak hep gıybete dönüşüyor hocam. Sizden öğrendiklerimi anlatmaya çalışıyorum hocam. Arkadaşlara, yakınlarımıza gıybetin günah olduğunu ne kadar anlatsam, bu dertleşmek niyetine de olsa başka kişileri şikayet var konunun içinde hocam. Böyle olduğu zaman da çok üzülüyorum. Evde kalmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ve bu durumda yakın akrabalarımıza bir mesafe koymak bu doğru olur mu hocam?
Evet. Kardeşimiz gayet güzel anlattı aslında. Ne yazık ki bu böyledir. Bu hal herkesin yaşadığı haldir. Biri Allah ile olunca, Allah'a davet edince bir de bakar ki söz başka tarafa gitmiş. Başka hale bürünmüş, başka şekle bürünmüş. Ama ameller niyete göredir. Bunu unutmamak gerekir. Gayemiz, niyetimiz onları Allah'a davet etmektir. Bir şeyler öğretmektir. Eğer beraber olamazsak bir şeyler öğretme imkanımız olmaz. Onun için beraber olmak daha doğrudur. Biraz biz onları dinleriz, biraz onlar bizi dinler. Ama dinlerken elbette ki dinlemek zorunda olduğumuz için dinlemiş oluruz ki bizim gayemiz, bizim niyetimiz evet, haktan onlara bir kelime öğretmektir. Bir ayet öğretmektir. Bir hadis öğretmektir. Rabbimize davet etmektir. Rabbimizin güzelliğinden bir güzellik anlatmaktır. Derdimiz bu olunca o sıkıntıya katlanmamız da ayrı bir ibadettir aslında. Evet, beraber olmak daha doğrudur. Eğer Resulullah Efendimiz beraber olmasaydı hiç kimseyi imana davet edemezdi. Her türlü sıkıntıya rağmen daveti yaptı. Daveti yaparken Allah buyuruyor, sen sevdiklerine hidayet veremezsin. Hidayet Allah'tandır. Yani kulun, benim kulum hidayetimi kabul etmezse sen ona zorla bir şey veremezsin dedi. Sana düşen evet, Allah'ın vahyini tebliğ etmektir, anlatmaktır, öğretmektir. O anlayıp kabul ederse iman eder, ben ona iman verir, onu hidayete erdiririm. Sahabe anlatıyordu, Resulullah Efendimiz o hac döneminde, panayır döneminde, aynı zamanda hacda bir de panayır oluyor. Her memleketten gelenler oraya ticaret yapmaya geliyor ayrıca.
Gelenler çadır kuruyor orada. Diyor Resulullah Efendimiz, hiçbir çadırı atlamaksızın her bir çadıra girip davet ediyordu. Allah'a davet ediyor. İmana davet ediyor. Ama diyor, onlar şehire girerken Ebu Leheb yollarını kesip, benim bir yeğenim var, mecnundur, aklını yitirmiş, peygamber olduğunu iddia ediyor, delidir. Onu dinlemeyin. Diyor Resulullah Efendimiz çadıra girince onlar onun o olduğunu anlayıp anlatmaya başlayınca kimi onunla alay ediyordu, kimi dalga geçiyordu, kimi küfrediyordu. Hatta bunun ötesinde kimi evet, tükürüyordu ona. Evet, buna rağmen Resulullah Efendimiz hiçbir çadırı atlamaksızın her bir çadıra girip davetini yapıyordu. Biz de onun ümmetiyiz. Ona tabi olmuşuz. Allah ayet-i kerimede de ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Biz de ona tabi oluyor, bu daveti yapıyoruz. Allah'a iman etmeye, yani Allah'ı sevmeye davet ediyoruz. Allah'ı bilmeye, tanımaya davet ediyoruz. Allah'a abd olmaya davet ediyoruz. Kur'an'a, Allah'ın vahyine, imana davet ediyoruz. Sadece Kur'an benim kitabımdır demekle kimseye kitap olmuyor. Eğer oradaki Allah'ın vahyini okuyup, anlayıp, iman edip gerekeni yapıyorsak o bizim kitabımızdır, Kur'an'ımızdır. Yoksa kitapsız olmuş oluyoruz. Evet, kitaba, imana davet ediyoruz. Bunu yaparken biraz sıkıntıyı göze almak gerekir. Ne kadar? Gücümüz kadar. Dayanabildiğimiz kadar. Bize zarar vermeyecek şekilde, gönlümüze zarar vermeyecek şekilde bunu yapacağız. Eğer sıkıntı duyuyorsak, bize zarar veriyorsa, sonra sıkıntı duyuyorsak, sıkıntıyı duymayacağımız kadar yapalım onu. Herkes kendi gücünü biliyor. Dolayısıyla gücü kadar sorumludur herkes. Gücümüz kadar davetimizi yapacağız. Resulullah Efendimiz'i temsil edeceğiz. Allah'ın Resulüne Resul olacağız ki olmak zorundayız. Her bir kul, mümin, Allah'ın Resulü'nün aynı zamanda Resulüdür. Onun getirdiğini taşıdığı kadarıyla, onun davetini evet, üstlendiği kadarıyla onun Resulüdür. Resulü olmalıdır. Olmaya çalışmalıdır. Gücü kadar. Evet.